Selamlar, hoş geldiniz. Kısa bir video yapmak istiyorum çünkü dosyaları gezerken çok güzel bir soruya denk geldim. Hatta fark ettim ki birkaç sorusu daha güzel, komple çözelim. Topluluk kısmına arkadaşlar ben duyuru çok sık atmaya başladım. Soruları paylaşıyorum. Çözümlerden önce izleyin diye. Ama çok rağbet göstermiyorsunuz. Sizi geliştirecek sorular var. Mutlaka topluluk kısmına bakın. Ee, abone ol butonunun yanındaki çana tıkladığınızda oradaki bildirimleri açarsanız da ben video çözmeden önce soruları gönderiyorum. Oradaki sorulara ulaşmış olursunuz. Neyse, önemli değil. Bugün bu on ikinci soruyu çok beğendim. İddialı bir başlıkla kanala paylaşayım dedim. Dikkatinizi çeksin. Bir okuyun. Aynı şekilde on birinci soru gerçekten güzeldi. Basit bir denklem kurmanız lazım ama onuncu soru bu da güzel. Hatta dokuz da güzeldi. Ya bu sayfanın tamamını çözeceğim. Bu videodan sonra muhtemelen hepsinin, bu sayfanın tamamının çözümünü de video olarak yüklerim. Haberiniz olsun. Ee, yirmi yedinci Ulusal Matematik Olimpiyatı sorularından bunlar. Yani başlığı görürseniz oradan anlarsınız. Evet, geçiyorum kendi sorumuza. Bu soruların hepsi çok güzel. Mutlaka uğraşın. Şöyle tutayım. Kendimi de bir yere koyabilirim. Başlangıçta bir sayı doğrusu üzerindeki sıfır noktasında bulunan bir kurbağa her k pozitif tam sayısı için k'ıncı adımda bulunduğu noktanın sağına veya soluna doğru k birim atlıyor. Bu kurbağa en az kaç adımda yüz noktasına varabilir? Şimdi dikkat edin, soruyu anlamak çok önemli. Bize şunu sormak istemiyor. Burası sıfır olacak ya, burası da yüz olacak. Bize şunu demiyor. Hangi adımda geçti gitti işte. Hani yüze gelir derken evet bir tane adımda yüze dokunacak, kabul. Onu sormuyor. Bir adım yapacaksınız, bitireceksiniz. O bittiği hamlede işte artık hamle bitti ya. yüzüncü adımda bulunacaksınız. Yani yüzüncü artık ne diyeyim boşlukta bulunacaksınız. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Belki de öyle anlamadınız ama ben ilk okuduğumda öyle anlamıştım. O yüzden açıklıyorum. Yani yüze dokunup geçtiğini sormuyor. İşlem bitecek, yüzde kalacaksınız. Ha, e nasıl yaparız ki acaba? Şimdi soruyu biraz daha idrak etmeye çalışayım. Mesela başlangıç noktasındayım. Birinci, K'ncı adımda K birim atlıyor. Mesela birinci adım olsun. Bir birim ne bileyim sağa atlayalım. Niye sağ? E yüze zaten en az adımda gideceksek hepsini yüze götüreyim işte. Demek ki birinci adımda bu. Birinci hamle bu. E ikinci hamlemde ne oluyor? iki birim gidiyor. Demek ki üçe geliyor. Tamam. Üçüncü hamlemde ne oluyor? altıya geliyor değil mi? Çünkü bir gitti, iki gitti, üç gitti. Bu şekilde gidiyor. Anladım. Demek ki ben burada bayağı bir sağ tarafa götürürsem yüze yaklaştırırım. Nerede duracağız? Nerede öyle bir adım yapacaksınız ki yüze geri dönecek ha? Bir düşünün bakalım. Şu olabilir. Birinci senaryo. Gelirsiniz. Ee, ne bileyim buranın öncesinde bir noktada. Mesela şurada bir yerde, önemli değil ne oldu. Bir miktar geriye dönersiniz. Ondan sonra biz geri bu tarafa gideriz. Belki öyle bir sayı vardır. Öyle bir sayı bir miktar geriye gidip devamında ileri gittiğimizde bizi yüze götürebilir. Ya da hani en az hamleyi soruyor bilmiyorum. Ya da yüzü geçerim. Yüzü geçtikten belli bir nokta sonra geri dönerim.
Belki denk getirir. Geri döndüğümde denk gelmezse belki buraya geri döner, bir tur daha geri dönerim gibi çeşitli şeyler yapabiliriz. Şimdi soru çok dallanıyor düşündükçe. Ama hiç kafamızı yormayalım. Yukarıdaki sorularda da aynı şeyler geçerliydi. Sadece cebirsel denklemler yazıp çözümü matematiğe bırakacaksınız. Şöyle yapalım. Bu soruyu çözme amacım şuydu arkadaşlar. Eğer burada varsayalım ki burada bir nokta olsun. Biz yüze gelemeyeceğiz. Niye yüze gelemeyeceğiz onu da söyleyeyim. Çünkü eğer siz bir adım, iki adım, tık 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 n adım yapsaydınız. Bu toplam neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Bu yüze eşit gelmez. Yani siz aralıksız n tane adımda sağa gidip yüz gelemezsiniz. Çünkü hiçbir sayı yoktur ki kendisi ve bir fazlasının çarpımı iki yüz etsin. O yüzden belli bir noktada geriye dönmeniz lazım. Diyorum ki ben şu noktada geriye döneyim. Ne kadar dönelim? M kadar geriye dönelim. Eğer biz burada M kadar geriye dönersek lütfen dikkat edin. Siz bu yolun aynısını bir kere daha gitmek zorundasınız. Yani eğer siz M kadar geriye gittiyseniz M kadar da ileri gitmek zorundasınız. O yüzden nihayetinde evet buradaki yaptığımız işlemde hep sağa gittiğimiz için bu şeyi bulmuş olduk ama n çarpı n artı biri. Nihayetinde siz m birim sola m birim sağa gittiğinizde iki m kadar adım atmış olacaksınız. Düşünün buradan mutfağa gittin on adım, mutfaktan geri döndün on adım daha yirmi adım. Değil mi? Sıfır adım değil. O yüzden bu toplamı sakın sıfır olarak düşünmeyin. Nihayetinde fazladan mutfak oda arası yirmi adım atmış olmuş. Aynı şey buraya için de geçerli. O zaman biz buraya kadar geldiğimizde m adım geriye attık, m adım ileri attıysak totalde iki m adım atmış olacağız. Şöyle hesaplayalım. Demek ki ben şunu istiyorum. iki m adım fazladan attım, değil mi? Bunu saymıyorum. Artık öyle bir hamle var mı yok mu onu arayacağız. Birden n'ye kadar olan hamlelerde sağa gidelim. Sağ. Sağa gittikten sonra hatta sağ diye yazmayayım hiç karışıklık olmasın. Devamında yüzüncü adıma geleceğim ya. yüz adım gitmiş olmamı istiyorum. Bir de fazladan kaç adım gitmiş oldum? iki m adım gitmiş oldum. Böyle bir n sayısı bulabilir miyiz? Bunu arıyoruz. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamı n, n artı bir bölü iki. Buralar çıkıyor mu? Güzel çıkıyor. Eşittir yüz artı iki m ise diyorum. N çarpı n artı bir kaça eşit gelecektir o zaman? iki yüz artı dört m'ye eşit gelecektir. Şimdi arkadaşlar burada neyi düşünebiliriz? Bakın buradan sonra hamle yerine belli değişkenleri test etme şansımız var. Niye böyle söylüyorum? Şurası mutlaka çift gelecek. Zaten bu çarpımda mutlaka çift geliyor. Buradan bir çözüm yeri yakalayamıyorum. N yerine mesela on koysak, on koysak çok az kalıyoruz değil mi? Kaç koyalım? on beş koyalım ya da on dört koyalım. Mesela on dört koyalım. on dört çarpı on beş kaç getirecekti? dört kere beş yirmi, altı geldi, beş geldi, bir geldi. iki yüz on gelecekti. iki yüz on eşittir iki yüz artı dört m gibi bir şey mümkün mü? Mümkün ama m ne zamanken mümkün? Reel sayısı ya da rasyonel sayısı mümkün.
Tam sayısı mümkün değil. Bizim tam sayı almamız lazım. Çünkü K'ncı adımda atacak. Lütfen bir daha soruyu okuyun. K pozitif tam sayı olacak. Değil mi? Dolayısıyla burada bir M'yi, ya şuraya çözseydiniz M kaç gelecekti? M eşittir beş bölü iki mi gelecekti? Elemanı değildir Z artı. O yüzden böyle bir M alamazsınız. Gidelim on beşi deneyelim. on beş çarpı on altı kaç gelecektir? beş kere altı otuz, elli var üç, dokuz, beş, bir. iki yüz kırk. Çok güzel. iki yüz kırk eşittir iki yüz artı dört M. He? M ne gelir buradan? M eşittir on gelir. Hoppa. Bakın arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. onuncu adımda, K'ncı adım diyor ya, onuncu adımda eğer on birim geriye gidersen işte bu aşamada devamında, ya şöyle söyleyeyim. Şurayı temizleyelim. Bugün yine bir Türkçemde bir dilimde bir sıkıntı var. Hiç anlayamadım nedendir. Şuraları sildim. Buraları konuştuk zaten. Şunu söylemek istiyorum. Eğer siz buraya kadar geldiğinizde onuncu adımda on adım yürüdük ya çünkü. Artık kaça geliyorsa on çarpı on bir bölü iki elli beşe geliyormuş hatta. Şöyle gösterelim isterseniz. Şurası elli beş olsun. elli beşe kadar geldiğinizde onuncu adımda. Ee, biz ha tabii dokuza kadar geleceğiz değil mi? kırk beşinci adımda, özür dilerim. Şurası kırk beş olacak. dokuzuncu adım. onuncu adımda siz diyorum ki on birim geriye gidin. Eğer on birim geriye gitseydiniz işte şuraya gelecektiniz. otuz beş olacaktı. Bura on birim. Devamında işte şurada kalan yeri kaç hamlede alabiliyormuşsunuz? Bakın on beş dedik. Biz on beşinci hamlenin sonunda da işte burada yüze denk gele-, gelecekmişiz. Bu kadar. Demek ki bizim doğru yanıtımız ne olacak? Bu kurbağa en az kaç adımda yüz noktasına varabilir diyorsa on beşinci adımda. Çünkü burada on beş almıştık N'yi. N bizim bas-, hamle sayımızdı. on beşinci adımda yüz noktasına gelmiş olurdu. Çok güzel bir soru ya. Ben çok beğendim. Çözerken çok keyif aldım. Bir tane daha var. Onu da size bırakmak istiyorum. onuncu soru. Rica ediyorum uğraşın topluluk kısmında. Ben haftada bir böyle düzgün soru bırakmaya çalışıyorum. Sizi geliştirecek soru bırakmaya çalışıyorum. dokuz. Geometri severler. Buyurun bakalım. dokuz ve on bir. on bir kolay. on bir hepiniz halledersiniz diye düşünüyorum. Bunlara bir uğraşın bakalım. Diğer videolarda görüşürüz. Bunun tamamını çözeceğim kanala, haberiniz olsun.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.